Dries Mertens'in bir ayağı Galatasaray'da. Kendisi maçlara geliyor, eşi sarı kırmızılı formayı çıkarmıyor. Oğlu Ciro ise fanatik Galatasaray taraftarı. Ancak Mertens'in sarı kırmızı aşkı bu kadar değil. Kah geliyor Barış Alper Yılmaz'a psikolojik destek veriyor. Kah zorlu maçlar öncesinde Okan Buruk'a rakip hakkında veri sağlıyor. Kah geliyor, futbolcu öneriyor. Nathan De Cat 2008 doğumlu, en önemlisi ise son kısmı. Mertens, Okan Buruk'la son İstanbul'a geldiğinde bir görüşme yaptı. Ne yapıp edip, Nathan De Cat'i alın dedi. 2008 doğumlu olan ve henüz 18 yaşına giren Belçikalı oyuncunun Avrupa futbolunun geleceğine damga vuracağını anlattı. Yıllardır Erling Haaland'ı elimizden kaçırdık hikayelerini dinlediğini anlatan Mertens, gelecekte Mertens biz De Cat'i önerdi ama alamadık dememek için elinizi çabuk tutun dedi. Doku'nun rekorunu KIRABILIR. Henüz 18 yaşında olmasına rağmen Anderlecht'in tartışmasız ilk 11 oyuncusu haline gelen Nathan De Cat, Belçika futbolunun yeni gözdesi. Anderlecht kulüp için rekor kıracak bir transfer olmasını hayal ediyor. En azından sezon sonuna kadar takımda tutmayı umuyor. Yerel La Dernière Heure gazetesinin haberine göre oyuncu ve kulüp bir uzatma, mevcut sözleşmesi 2027'ye kadar devam ediyor ve satış konusunda görüşmelerini sürdürüyor.